Yemek mi bekliyor bu bizden şimdi?
Verdim ben ona.
Bekçilik bedava değil diyor.
Şu
Bir tarafta kedimiz,
bir tarafta çayımız.
çayımız, Enes amca,
Enes abi. Komşumuz.
komşumuz,
Karşıda dağlar.
karşıda arazi.
Daha ne istiyoruz?
Bu da Karabaş.
Evimizin bekçisi.
Evet. Bunlar da kurularımız. Size onu göstereyim.
Onları göster bakalım.
Bak patlıcan kurutuyorum.
Bak.
Bunlar patlıcan.
Domatesler.
Burada ne var?
Çok güzel süslemişsin ha.
Dekor gibi duruyor değil mi?
Evet. Çok güzel dekor. Ben bugün
Kışlık hazırlıklarımız, domates kurumuz, biber kurularımız. Bunlar kışın aranıyor.
evet, geliyor. Hazırlık yapmak lazım.
Şimdiden hazırlığımızı yapmamız lazım.
Salçalar.
Salça da var. Daha onları ezmedik ama. Onları da göstereyim. Domates salçalarımız ezilmedi daha.
Ama sen kışın gidince bu hayvan ne yapacak bu köpek?
Allah bakıyor ona.
Biz gelene kadar. Evet.
Bunlar da bahçelerimizin mahsulleri. Onları topluyoruz. Mısırlarımız. Ayçiçeği.
Büyüklerden bir tane atayım mı sana? Değil mi kuzum?
Biberler. Sonra bak domatesimiz burada da var.
Bunlardan yiyecek misin?
Domates kuruları. Bu da biber salçam. Domates salçamı da göstereceğim ama ezmedim daha. Onlar olmasını bekliyorum, erimesini.
Sırlaştı.
Olursa onları da ezdiğimiz zaman size gösteririm.
Salçalar bir defa doğum yapıyor. 8-10 tane. Var ama bayağı bak kendine bak.
Bu şekilde bunlar erimeye başladı. Güneşe koyduk, tuzladık. Bu da kabağım. Ağaca tırmandı, bayağı bir boy verdi. Nedense bu kadar. Pırasalarım. Yeşil fasulyelerim. Bunlar sırık olanlar. Bir de oturak fasulyelerim var böyle. Bunlar oturak cinsi. Domatesler. Bunlar kadife çiçeği. Domateslerimiz daha kızarmadı tabii ki geç ektiğimiz için. Biberler.
Kim o kız?
Bamyalarımız.
Salatalıklar. Emine abla.
Hı.
Bak üzümlerin güzelliğini gösterelim.
Evet.
Bakın ne kadar güzel.
Gösterecek. Kiloya mı? At da görsün.
Evet. Üzümlerimiz kızardı. Yenilebilir halde. Bunlar barbunya. Biraz önce topladık. Komşum İzmir'e götürecek. Barbunyalarımız bu şekilde daha kızarmadı. Kızaranlar var tabii ki böyle. Patatesimiz, mısırlarımız. Bu kadar.